Arkamda turuncu koltukları görüyorsunuz. Bir kez daha meclisin gündemine bakacağız birlikte. Türkiye Büyük Millet Meclisi en yoğun dönemine giriyor. 2024 yılı bütçe görüşmeleri başlıyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz 20 Ekim'de Plan ve Bütçe Komisyonu'nda sunum yapacak. 24 Kasım'da Cumhurbaşkanlığı bütçesiyle son bulacak komisyon görüşmelerinden sonra da gözler genel kurulda olacak. Yaşanan gelişmelere bakacağız, meclisin gündemine bakacağız şimdi.
Buyurun lütfen. Bütçe giderlerinin 11 trilyon 89 milyar lira, bütçe gelirlerinin ise 8 trilyon 437 milyar lira olacağı tahmin edilmektedir.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde açıklanan 2024 yılı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. Tam 36 gün sürecek yoğun maraton başlıyor.
Akılcı adımlarla enflasyonu yeniden tek haneye indirecek ve halkımızın alım gücünü arttıracağız.
Bütçenin ilk adresi Plan ve Bütçe Komisyonu olacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz 20 Ekim Cuma günü sunum yapacak. Ardından önceki yıllarda da hareketli tartışmalara sahne olan görüşmeler hızlanacak. Bakanlıklar ve kamu kurumlarının payları tek tek konuşulacak.
Ve stratejik ittifakların
Sunumlar bir hafta sonra. Önce Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesi masaya yatırılacak. Takvimler 31 Ekim Salı'yı gösterdiğinde yeni ekonomi yönetiminin kaptanı Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesiyle milletvekillerinin karşısına çıkacak. Uygulanan ekonomi politikalarının sonuçlarına ilişkin değerlendirmeler de komisyonda dikkatle takip edilecek. Ardından sıra Ticaret, Çalışma ve Sosyal Güvenlikle Gençlik ve Spor Bakanlığı bütçelerinde olacak. Yeni hafta 7 Kasım'da başlayacak. Salı günü Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, çarşamba günü ise İçişleri Bakanlığı bütçesi masada olacak. Bakan Ali Yerlikaya vekillerin sorularını yanıtlayacak. 9 Kasım Perşembe ise önceki yıllardan da deneyimli bir isim Fahrettin Koca, Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini sunacak. Haftayı da yine bakanlıkta deneyimli bir isim Mehmet Özhaseki, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bütçesini sunarak kapatacak.
Söz konusu değil. Lütfen. Hukukçusunuz siz. Bir hakaret söz konusu değil. Devam edin lütfen.
Sonraki hafta ise görüşmeler 13 Kasım'da Tarım ve Orman, 14 Kasım'da da Milli Eğitim Bakanlığı bütçeleriyle devam edecek.
Milli Eğitim bütçesini 2024 yılında 1 trilyon 90,2 milyar liraya yükselttik. En büyük payı yine eğitime ayırıyoruz.
15 Kasım'da Kültür ve Turizm, 16 Kasım'da Milli Savunma Bakanlığı bütçesi ele alınacak. İlk kez bütçe sunumu yapacak olan Savunma Bakanı Yaşar Güler, terörle mücadele ve sınır güvenliğine ilişkin bilgi de verecek. Hafta ise Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanlığı bütçesiyle kapanacak.
Bildiğiniz üzere kalkınma planlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşülme
Bütçe maratonunun son haftası 20 Kasım Pazartesi Dışişleri Bakanlığı ile başlayacak. Bakan Hakan Fidan ilk kez bütçe sunumu yapacak. Bölgedeki savaş ve buna bağlı gelişmelerle yürütülen diplomasi trafiğine ilişkin bilgi paylaşımı da yapacak. Komisyonda ardından sırayla Ulaştırma ve Altyapı, Aile ve Sosyal Hizmetlerle Adalet Bakanlığı bütçeleri ele alınacak. 24 Kasım Cuma günü Cumhurbaşkanlığı bütçesiyle komisyon aşaması son bulacak.
Ve stratejik ittifakların da
Gözler artık genel kurula çevrilecek. 2024 yılı bütçesinin aralıksız ele alınmasının beklendiği takvimse 4-15 Aralık tarihleri arası olacak.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İstanbul Uluslararası Özel Sermaye Yatırım Konferansı'nın ardından açıklamalarda bulundu. Siyasi belirsizliklerin azaldığı, güven ve istikrarın pekiştiği bir ortamda önümüzdeki dönemde çok daha fazla uzun vadeli kaynağın Türkiye'mize geleceğini ve yatırım yapacağını düşünüyoruz dedi.
Uluslararası Özel Sermaye Yatırım Konferansı'nın 5.si İstanbul'da gerçekleştirildi.
iyi bir yatırım ortamı sağladığınızda iç yatırımlar canlandığı gibi dışarıdan da birçok yatırımcı gelip ülkenize yatırım yapmaktadır.
Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin desteklediği konferans, Türkiye ve çevresinde yatırım yapan özel sermaye yatırım fonlarını bir araya getirdi.
Burada konuşmacı olarak 40'ın üzerinde üst düzey fon temsilcisinin temsil edileceğini ifade edebilirim. Yine toplam fonların temsil ettikleri bu konuşmacıların fonların tutarı 200 milyar dolar civarında.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, konferans sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Son 20 yılda 260 milyar dolar doğrudan uluslararası sermayeyi Türkiye'ye cezbetmiş durumda dedi. Önümüzdeki sürece işaret etti.
Siyasi belirsizliklerin azaldığı, güven ve istikrarın pekiştiği bir ortamda, politika belirsizliklerinin de çeşitli dokümanlarla ve yenilenen, güncellenen politikalarla ortadan kaldırıldığı bir ortamda önümüzdeki dönemde çok daha fazla uzun vadeli kaynağın Türkiye'mize geleceğini ve yatırım yapacağını düşünüyoruz. Bunun işaretlerini şimdiden görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, istikrar içinde büyüyen bir ekonomi inşa edeceğiz dedi.
Bir taraftan dünya ekonomisinden daha büyük pay alırken diğer taraftan kapsayıcı ve istikrar içinde, enflasyonun da düştüğü bir ortamda istikrar içinde büyüyen bir ekonomi inşa edeceğiz. Ve bütün bunların sonucunda da sosyal refahı arttırmak, kalıcı bir şekilde geliştirmek, sosyal adaleti arttırmak en temel hedeflerimizden olacaktır.